Altın Adam kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla tekrardan beraber olacağız. Bu videomuzda çok merak edilen, çok gizemlerle dolu ve çoğu kişinin sohbetini heyecanla ve gizemlerle dolu dolduran bir konuya değineceğiz arkadaşlar. Özellikle bu camiada, defineciler camiasında çok dillendirilen, çok hikayeler anlatılan ve biraz da korkulan bir konu, define ile cin bağlantısından bahsedeceğiz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz, umarım keyifle dinlersiniz. Dilerseniz buyurun konumuza başlayalım. Definecilik yapanlar eğer cin faktörüne inanıyor ve tedbir yoluna gidiyorsa onları üç önemli problemler bekliyor demektir. Bunları da maddeleyecek olursak bir. Kazıya başlamadan önce. Kazıya başlamadan önce grup içinde belirgin huzursuzluk başlaması. iki. Kazı başladıktan sonra kazı esnasında gerginlik, iş kazaları ve farklı hayvan türlerinin görünmesi. Buna yer sallanması, uğultular da dahil olabilir. üç. Malın alınması ve devamı. Malı aldıktan sonra iş bitti sanan defineciler vardır. Bu çok yanlıştır. Malın tamamı alınmamalı. Maldan bir avuç gömünün çıkarıldığı yere bırakılmalıdır. Bu toprağın hakkıdır derler. Gerçek olan ise üç harflerin peşinizden gelip size sürekli rahatsızlık vermemesiyle alakalıdır. Gerçek olan ise cinlerin peşinizden gelip size sürekli rahatsızlık vermemesiyle alakalıdır. Bazı defineciler bulduktan sonra yer, içer, parayı bitirip rezil olurlar. Millet bunlara yaramadı der. Gerçek olan hep peşinde cinlerin olmasıyla alakalıdır. Definecilerin en çok sıkıntı yaşadıkları üç önemli nokta budur. Çoğu kişi de başarı ya da başarısızlığı bu alanda yaptığı çalışmaya bağlamaktadır. Esasen bu konudaki sıkıntının asıl kaynağı definecinin yeterli bilgiye sahip olmamasıyla alakalıdır.
Gelin bir de cinlerin defineyi sahiplenmesi konusu hakkında konuşalım. Anlaşılacağı üzere cinlerle insanlar arasında bazen direkt bazen de dolaylı bağlantı kurduğu dinsel açıdan bir inanç taşımaktadır. Bu gerçek çok uzun çağlardan beri insanoğlunun gündeminde bulunduğu için her devrin insanı az veya çok cinle uğraşanlarla temas kurmaktan uzak kalamamıştır. Dini inançları ne olursa olsun bu insanlar büyük ekseriyetle paralarını cin aleminden oluşan muhafızlara teslim etme geleneği sürdürmüşlerdir. Buna paralel olarak din adamları, büyücü ve rahiplerle bağlantı kurmuşlardır. Definelerde koruma, sahiplenme olayı üç şekilde gerçekleşmektedir. Birincisi tılsım uygulanmasıdır. İkincisi sonradan sahiplenme. Üçüncü ise cinlerin bekçi olarak bırakılmasıdır. Konumuza kaynak olan hususlar ise tamamen folklorik ve anonim ifadelerdir. Öncelikle defineye uygulanan tılsım uygulamasından bahsedelim arkadaşlar. Eski çağlarda banka benzeri bir koruma yolunun olmadığı için kendimizi o devrin insanı yerine koyarsak gömme dediğimiz işlemin haklılığını daha rahat anlayabiliriz. Bir kişi malını saklarken yani gömerken iki hususu dikkate almıştır arkadaşlar. Birincisi sakladığı paranın yerini kendisinden başka kimsenin bilmemesi. İkincisi sakladığı yeri tekrar geldiğinde bulmak için işaret ve iz koymasıdır. Konumuz dahilinde olması sebebiyle birinci şıkkı biraz değinelim arkadaşlar. Gömücü kendi biliyorsa bildiği metotlarla bu işi yapar. Değilse yaşadığı dönemin cinci, büyücü, vasıflı bir kişinin yardımıyla sakladığı paranın başında cinleri koruyucu olarak görevlendirir. Bunların sayısı kullanılan tılsımın cinsine göre bir veya birden çok fazla olabilir. Bu definenin büyüklüğü ve önemi ile de yakından ilgilidir. Bu işi en çok din adamları ve büyücüler yapmaktadır. Yaratılışı itibariyle belirli dua ve kelimelerin çok sayıda tekrarı ile temas kurulan cin taifesi bu bekçiliği rahatlıkla yapabilmektedir. Bunun süresi asırlarca dahi sürebilmektedir. Burada bir başka inanış da şudur. Cinler yaşamları için ihtiyaç duydukları enerjiyi diğer yollarla birlikte altının radyasyonundan temin etmektedirler. Bu da cinlerin muhafızlık yaparken mutluluk duydukları da onlara özel ilginç bir özelliktir.
Burada asıl olan gömü üzerine manevi işlem yapan kişilerin dinli ya da dinsiz olmaları değil, cinlerle temas kurma bilgisine ve onları kullanabilme dirayetine sahip olmasıdır. Geçmişte bu işi yapanlar Yahudi, Süryani, Hristiyan ve Mecusi her inanıştan insanlar olabilirler. Hatta ateistler de bu işi yapabilirler. Bu hiç fark etmemektedir. Bu işi yapan insanlar azaim dediğimiz ilim dalıyla uğraşıp cinleri hizmetlerinde kullanabilen insanlardır. Emir altına alınan ve bizim hüddam dediğimiz bu varlıklar artık aldıkları emir doğrultusunda ve sahiplerinin üzerine çıkabilecek bir güç olmadıkça bekçiliğini yaptıkları emaneti bir başkasına kesinlikle vermezler, veremezler. Ölümleri ve sakatlanmaları pahasına da olsa bu değişmeyecektir. Bu durumu böyle belirttikten sonra yapılan büyü ve tılsım işleminin mahiyeti, yöntemleri, yapanları hakkında bilgilere geçelim arkadaşlar isterseniz. İlk öncelikle kilise tılsımlarından bahsedelim. Kilise paralarına yapılan tılsımlar genelde kiliselere devam edenlerin ayin sonrası çıkış esnasında kilise için yardım mahiyetinde bıraktıklarıyla derebeylerinin ya da diğer idarecilerinin pay olarak papazlara gönderdikleri paralar için yapılan büyüdür. Bunlara kahinlerin yaptıkları dinsel içerikli diğer büyüleri de katabiliriz. Bu paralar çok büyük ihtimalle kilise ayin salonunun alt kısmında bulunan papaz odasında saklanırdı. En büyük tılsıma sahip paralar da bunlardır. Bir de idareci konum yüklenmiş olan papazların parası var. Bu papazlar çok varlıklı kişiler olurdu. Mezarları yakınına gömülen paralar için yapılan büyülerdir. Daha ziyade geç Roma ve benzeri Bizans dönemleriyle Ermeni yaşantısı olan bölgelerde bu durum sıkça görülürdü. İşte bu türden olan para, zinet eşyası gibi gömülere papazların ve kahinlerin en kuvvetli biçimde uyguladıkları papaz büyüsü ya da kara büyü denilen yöntem uygulanırdı. Tılsımları, büyü yöntemleri bugün artık bilinen bu işlerin yapıldığı yerler kazı esnasında çok zaman problem çıkartmaktadır. Buralarda kazı ile beraber yılan, zenci adam, köpek ve benzeri canlı mahlukat çalışanların karşısına çıkabilir. Bir de devlet paralarına yapılan tılsımlar var.
Devlet paralarına yapılan tılsımlar, devlet idarecilerinin ya da önde gelen toplum liderlerinin çoğu kez devlete ait ya da savaş ganimeti olarak paralara yapılan tılsımlardır. Mahzen, mağara veya kayalık korunakların benzeri yerlere sakladıktan sonra çalıştırdıkları insanları öldürerek tılsım yapılırmış. Tılsımın çözümü bu tür yerlerde insan kanı istemektedir. Zira gizliliği sürdürmek üzere insan kanıyla bağlılık sağlanmıştır. Böyle yerlerden para alan insanların çok kısa zaman içinde bela ve musibetlere maruz kaldıklarını, ardından ölüm haberlerini bu işle uğraşanlar çok sıkça duymaktadırlar. Bir de bireysel tılsımlar var. Yani kişisel define tılsımları. Gayrimüslim din adamlarının define üzerine cin çağırarak onları paraya bekçilik yapmalarıdır. Burada daha ziyade papaz büyüsü, karanlık büyü, kan büyüsü, hayvan büyüsü, ifrit tılsımı, utarit büyüsü gibi pek çok uygulamalar yapılır. Bunların her birinde çok sayıda cin muhafız bulunmaktadır. Bu sayı yedi ile yirmi bir arasında olabileceği gibi bir ordu halinde de olabilir. Cinler padişahının koruması altında da olabilir. O takdirde değil defineyi almak, yanına sokulmak dahi risklidir. Ancak bağı yapan insanların metodunu bilen insanların aynı güç ve dirayetinin olması şartıyla bu tür tılsımlar çözülebilir. Definecilerin zaman zaman tılsım çözdürmek için yanlarında götürdükleri hoca denilen bazı kişilerin çarpılma sebebi de budur. Olur olmaz birkaç dua öğrenenin yapacağı iş olmadığını bilmek gerekir. İşin ağırlığını bakımda gören kişiler ise bu tür yerlere gitmekte ayak diretirler. Bu tür büyüler mezarda yatanlara ve bırakılan armağanlara uygulanır. Evet değerli arkadaşlar, gizemlerle dolu, sırlarla dolu ve birçok kişinin kafasında soru işaretleri oluşturan bir konuya değindik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle dinlemiş ve izlemişsinizdir. Arkadaşlar bu videoyu beğenerek ve kanalıma abone değilseniz abone olarak lütfen bana desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Bana destek olarak kanalımızın büyümesi ve bu tarz videoların devamı için çok önemlidir diyorum. Ve bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.